Canım yavrularım, bin yıldır bu topraklarda çok badireler atlattık.
Birlikte olduğumuz zaman da neler başaracağımızı tüm dünyaya gösterdik.
Şunu iyi bilmelisiniz ki bu toprakların en değerli hazineleri sizlersiniz.
Siz çocuklarımızın bu süreçten en az kayıpla çıkması için
biz öğretmenleriniz tüm gayretimizle çalışmaktayız.
Sizlerin de yüz yüze eğitim sürecinde olduğu gibi uzaktan eğitim sürecinde de yanımızda olmanız temennimizdir.
Çünkü biz çok iyi biliyoruz ki uğruna bunca bedel ödediğimiz bu topraklar sizlerle değerlidir.
Bu bilinçle sizlerle beraber yorulmadan, usanmadan çalışmak istiyoruz.
Çünkü biliyoruz ki sizler bu ülkenin umudusunuz.
Çalışmak için şartların müsait olmasını beklemeyeceğiz.
Çünkü Peygamber Efendimiz iki günü eşit olan ziyandadır buyurmuştur.
Hiçbir şart ve durum bizi yolumuzdan alıkoyamaz.
Sizinle varız, sizinle tamız, biz birlikte güçlüyüz.
Biliyoruz ki en güzel günler en zor zamanlardan sonra gelecektir. Biz güçlü bir aileyiz.